Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YKS hakkında, Eylül ayı hakkında, Ekim ayı hakkında öneriler vereceğim. Bundan sonra 10-15 dakikalık videolar yerine 5-6 dakikalık bu şekildeki videolar gelecek. Çünkü hem öneri videosu ne kadar çok uzun olursa o kadar çok kafa karıştırır. Aynı zamanda da YKS anlatılması basit bir şey olduğu için arkadaşlar, yani 4-5 dakikada bunları anlatabilirim diye düşünüyorum. Sizin de zamanınızı çok çalmak istemiyorum. O yüzden hemen videoya geçelim. Altta anlamadığınız veya sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda koçluğumdan aşağıda alabilirsiniz. Ekim ayı içerisinde arkadaşlar şu anda birkaç öğrenci tipleri var. Bunlar hem TYT'yi AYT ile beraber götürenler, AYT'yi, TYT'yi bitirmiş AYT çalışanlar, AYT'yi çalışıp TYT'yi sona bırakanlar, TYT çalışıp AYT çalışmayanlar. Şimdi arkadaşlar benim şu iki tip öğrenciye garezim var resmen. Çünkü bu iki öğrenci şu anda Ekim ayında bunları yapıyorsa neden yapıyor hiç anlamıyorum. AYT ve TYT'yi beraber götürenler ve AYT çalışıp TYT'yi sona bırakanlar arkadaşlar. Ki öyle bir şey mümkün mü bilmiyorum. Bu birkaç öğrenci duydum böyle ama inşallah onlar yalan söylemişlerdir. Yani böyle bir şey mümkün mü hiç bilmiyorum. Çünkü TYT AYT'nin temeli zaten. Her neyse arkadaşlar, TYT ve AYT'yi beraber götüren arkadaşlarından bahsedecek olursak arkadaşlar şu an önümüzde 8 ay, 8,5-9 ay var. AYT ve TYT'yi beraber götürmek şu anda mantıksız. Çünkü zaman bolluğu var. Birincisi bu. İkincisi de arkadaşlar siz şimdi diyorsunuz ki tamam TYT'yi başladım, Ekim ayındayız. Kasım'ın ortaları gibi bitiririm. Sonra AYT'ye başlayacağım. 4 ay, 3,5 ay o sürecek. O zaman işte Mart'tan konularımı bitiremeyeceğim. O zaman TYT ve AYT'yi beraber götüreyim. Arkadaşlar Mart'ta konularınız bitmesin ama TYT ve AYT'yi beraber götürmeyin. Çünkü biri birinin temeli arkadaşlar. Biri birinin temeli olduğu için birini bitirmeden diğerine geçmeniz mümkün değil. Diğerine geçtiniz diyelim. O zaman da onu anlamanız, tamamıyla anlamanız mümkün değil. Şimdi siz anlıyorum zannedebilirsiniz ama illaki orada eksiklikler olabilir ve bunu denemelerde görebilirsiniz. Denemelere geçtiğinizde de bunun için çok geç olabilir. O yüzden TYT ve AYT'yi beraber götürmeyin. TYT ve AYT'yi beraber götürmek şu anda mantıksız. Şu an yıl ortalarında olsaydık, Şubat ayında olsaydık, ne bileyim Ocak ayında olsaydık TYT ve AYT'yi beraber götürüyorum dediğinizde götürün derdim, çok mantıklı derdim. Çünkü yapacak bir şey yok. Bu şeyde, bu zamanda böyle yapmanız gerekiyor derdim. Ama şu anda TYT ve AYT'yi beraber götürmek için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Birincisi bu. TYT çalışan arkadaşlarım şu anda büyük ihtimalle diyorlardır ki işte TYT çalışmaya daha yeni başladım, Ekim ayındayız. TYT'ye geç kaldım, AYT'ye daha da geç kalacağım falan filan diyorlardı. Çünkü çoğu hoca, çoğu YouTube hocası şu anda AYT'ye başlamış, AYT kamplarını başlatmış durumdalar. Böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar illaki. Ama böyle düşünmenize gerek yok. Çünkü illa konularınızı Mart ayında bitirmeye gerek yok. Mart ayında bitirmezsiniz, Nisan ayında bitirebilirsiniz, Mayıs ayında bitirebilirsiniz. Ama Haziran ayında bitirmeyin de. Yani sınava bir ay kala bile konularınızı bitirseniz bu sizin için kar olur arkadaşlar. Bu size her türlü bir ilk 30 bin, ilk 20 bin size garanti verir. Çünkü Yapacağınız tek şey arkadaşlar deneme çözmek konuları bitirdikten sonra. Deneme çözdükten sonra da zaten her gün 5-6 deneme attıktan sonra, ne bileyim 3-4 deneme attıktan sonra illaki siz güzel bir sıralama yaparsınız. Ama siz habire zamanınızı hesap edip zamanınıza göre bir şeyler planlamaya çalışırsanız planlamaktan başka öteye gidemezsiniz arkadaşlar. Çünkü planlarsanız, ne kadar çok planlarsanız o kadar çok düşünürsünüz arkadaşlar. O kadar çok düşünürseniz de o kadar çok başarısız olma olasılığınız artabilir. O yüzden her şeyinizi zamanı zamanına, günü gününe planlamayın. Ve bazı şeyleri akışına bırakın ve dümdüz çalışın arkadaşlar. Yaptığınız işi şu an TYT çalışıyorsanız en fazla planınız ben bunu Kasım ortasında veya Kasım'da bitireceğim olsun. En fazla planınız bu kadar olsun. Çünkü hiçbir şeyi günü gününe planladığınızda hiçbir şey tutmaz. Bu YKS için geçerli değil sadece. Çoğu şey için geçerli. O yüzden henüz Ekim ayı içerisindeyiz. Henüz zamanımız daha çok var ve TYT ve AYT'ye henüz geç kalmanız arkadaşlar. Tabii şu an AYT çalışan arkadaşlar için konuşmuyorum. Onlar TYT'yi bitirip AYT çalışıyorlarsa iyi yapıyorlar yani. Ama TYT'yi bitirmeyip şu anda TYT çalışan arkadaşlarımız da zaten şu anda sıkıntıda değiller. Sıkıntıya girmeyin, kendinizi strese sokmayın ve dümdüz çalışın arkadaşlar. Yapacağınız başka bir şey olmasın yani. Aynı zamanda da hiçbir konuyu bir anda bitirmeye çalışmayın arkadaşlar. Bir şeyi anlamadıysanız bir gün anlamadınız, ikinci gün anlamadınız, üçüncü gün anlamadınız, beşinci gün anlarsınız arkadaşlar. O yüzden ben bunu anlamadım, ben bu konuyu geçeyim sonra tekrar döneyim dediğinizde o konu büyük ihtimal havada kalır arkadaşlar. Ona dönene kadar AYT'yi bitirirsiniz, TYT'yi bitirirsiniz. Üstüne bir de Mart ayı olur, Nisan ayı olur. Ah, ben bu konuda denemelerde yanlış yapıyorum. Tamam, o zaman ben bu konuyu halledemeyeceğim diyebilirsiniz o zamanlar. O yüzden bütün konuları zamanında bitirin ki, zamanında tamamen oturtun ki deneme zamanı geldiğinde boşu boşuna o konudan fazla yanlışınız çıkmasın. En azından tamamen bitirdiğiniz bir konunun belki bir küçük bir kısmını anlamamış olabilirsiniz. Deneme zamanında onu yanlış yapmış olabilirsiniz. Ona tekrar döndüğünüzde daha az zamanınız alır ve bu size tamamen bir artı olarak gelir, eksi olarak gelmez arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aşağıda yorumlarda sorularınız veya istediğiniz bir şey ya da istediğiniz bir video içeriği varsa onları aşağıda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda da kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.